Cenab-ı Hak Teala ve Tekaddes Hazretlerinin insan oğullarının üzerine sayısız tükenmez nimetleri var, hidayeti, yardımı var. Yardım hidayetlerin büyüklerinden üç büyük yardım hidayeti var. Önde gelen. Birisi iman hidayeti. Allah'a aynen yakın olarak her halıma hazır, nazır bilerek tereddüt şüphelerden kurtulup bizzat Allah'a böyle yakın hissetmek. Hissetmek var. Huzur rabıtasında İlham-ı Rabbaniler var Cenab-ı Hak dilerse. Esrar, sirler var. Perdeleri geçmek var. Cenab-ı Hakk'ın ilhamları var. Bunları hissettikçe, anladıkça iman kuvvetleşir. Anlayış, anlamak, hissetmek, keşiften, kerametten, ateşe girmekten, şiş topu durmaktan daha kıymetli, üstündür. İkinci, evet, bunları buldukça, hissettikçe iman kuvvetleşir dedik. Sure-i Enfal'de ayette burayı teyit ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mu'minûnellezîne izâ zükirallâhe vecilet kulûbuhum ve izâ tuliyet aleyhim âyâtu zâdethu îmânen. Ancak hakkı ile müminler şol kimseler ki durup durduğu yerde Rabbisinin, sevgili Allah'ının ismi zikir olursa, söylese onun halı değişir. Evvelki halından kalma bir değişiklik olur. Tüyleri ürperir, kalp kamaşır. Bundan dolayı göz ağlar. Bu hal, esrar, siller geldikçe imanları ziyadalaşır diyor. İman ziyadalaşır mı diyeceksiniz? Evet, Cenab-ı Hak bunlardan dolayı iman ziyadalaşır. İman ziyada olunca ne olur ya Rabbi? Ve alâ rabbihim yetevekkilûn. İmanı kemal bulunca, tereddüt gidip yakınlar hasıl oldukça Allah'ın birliğine, kudretine, kuvvetine hazır nazır bilir. Her umuruna Allah'a vekil yapar, güvenir. %100 onun her işi yapacağına ve inanır, bekler. Evet, onların daha alametleri huzur kalbine, huşu korkuyla namazını, ibadetini yaparlar. Bir de cömert olurlar. Ulaike müminûne hakka. Bilmiş olun ki hakkıyla mümin bunlardır. Lehum derecatun inde rabbihim ve mağfiretun ve rizkun kerim. Bu müminler için Rabbinin indinde büyük mağfiret var, affı mağfiret var. Rızk kapıları var, mağfiretleri var. Yine sevgili Peygamberimiz buyuruyor. İman ziyada olur mu, eksik, zayıf olur mu diyenlere imanın en yükseği diyor. İmanın en yükseği deyince ne anlaşılıyor? İmanlar aynı seviyede olmadığı anlaşılıyor. İmanın en yükseği veradır. İman da ancak verada kıtan bulur buyuruyor. Vera, haram belli, halal belli. Bunların aralarında şüpheliler var. Yemesinde, içmesinde, elinde, dilinden, gözünden, kalbine geçenlerden sakınıyor mu? Kalpten bir günah yazılmıyor ama Allah kalbine nazar ettiğinden ondan da utanır, mahcup olur. Aman ya Rabbi, kalbe kötü şeyler gelince. Şüphelilerden sakınıyorsa o kimse, vera var, imanı kıtan bulmaktadır. Şüphelilerden sakınmıyorsa iman zayıf. Zayıf iman da yerde biten otları biliyorsunuz. Tek bir kök üstünde ot var. Yeri toprağın içini kavramış ağaçlar var. Tek bir tel üzerinde köklü ot, hangi taraftan rüzgar gelse o tarafa gider, kopar. Köklenmiş kaya gibi bir büyük ağaç kayalar yerinden depremez. Zayıf imanlarda hangi cemaate varsa onların rengine boyanır. Oyun cemaati, çalgı cemaati, gıybet cemaati, böhtan cemaatler ne varsa onların rengine boyanır, beraber müşterek. İman zayıf.
İmanlarımızı Cenab-ı Hak kuvvetleştirsin inşallah. Evet, nereye kulak tutacak kardeşler? Bizi yoktan var eden Yüce Rabbimizin kelamına, onun sevgili Habibinin hadisine tutacak. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Teala Hazretleri söylenmedik bir şey bırakmamış. İnnemel mu'minûne ikvetun. Ancak sizin kardeşleriniz kimlerdir? Anadan, babadan olan kardeşleri izah etmiyor. İnnemel mu'minûne ikvetun. Ancak sizin kardeşleriniz müminlerdir. Mümin-i kamil kim olursa olsun, nereli olursa olsun, onları sevmeyi Cenab-ı Hak ümmeti Muhammed'e bizlere nasip müyesser etti. Onların vasıflarını kısadan anlatıyor. O müminlerin vasıfları, alametleri nedir ya Rabbi? Ve eslahu beyne akaveykum. İhvan arasına fesat sokmazlar, gıybet yapmazlar, ayrım yapmazlar, tafrika yapmazlar. Ne yaparlar? Araları düzeltirler, ıslah etmeye çalışırlar. Vazifeleri bu. İkinci ayet. Bismillahirrahmanirrahim. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا. İmanlı olanlarınız, Allah'a inançlıysanız Allah'ın dinine hep beraber yapışın. Tefrika yapmayın. Fırka fırkaya ayrılmayın. Emir buyuruyor. Müminler kim olursa olsun onlar sizin kardeşinizdir. Canınızı, malınızı, paranızı, namusunuzu ancak müminlere güvenebilirsiniz. İtimat edebilirsiniz. Kendini fısıktan kurtaramamış, kötü huy ahlaklar, nefis bendinden kurtulamamış, nefis ile şeytanın tuzağına düşmüş, istikametten şaşmış, en yakın öz kardeşin olsa canını, paranı, malını onlara güvenemez. Ancak Cenab-ı Hakk'ın dediği müminlere güvenebilirsin.
İnnemel mu'minûne ihvetun ve eslahu beyne ahaveykum. Bismillahirrahmanirrahim. Tebârekellezî ceale fis-semâi burucan ve ceale fîhâ sirâcen ve kameren munîrâ ve huvellezî cealel leyle ven-nehâre kilfeten limen erâde en yezzekkere ev erâde şükûrâ. Sure-i Furkan okumuş olanlarınız bakın oraya. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri kendini, kudretini, kuvvetini, sakavetini, cömertliğini, affı mağfiret ettiğini haber veriyor. Geceleri, gündüzleri halk ettiğini, ay, yıldızlar semada yeryüzüne zinetlendirdiğini, durmadan yapıldığı günden, yaratıldığı günden hiçbir arıza ile karşılaşmayıp ay, güneş, yıldızlar devrediyor. Yedi kat semayı göremiyorsan birinci semayı görüyorsun. Amut yok, civata yok, zincir yok, beton yok. Yaratıldığı günden beri hiçbir çatlak, bir arızaya karşılaşmış mı? Yok. Geceyi getiriyor, güneşi batırıyor diyor Cenab-ı Hak. Sizi istirahate çekiyor, uyuyorsunuz, istirahatinizi temin ediyorsunuz. Sabahleyin güneşi doğduruyor dünyaya, yatağınızdan kalkıp maşiyetinize çalıştırıyor sizi. Hiçbirinin tamire noksanlığı yok, tamire ihtiyacı yok. Bunlar kendi kendine olan bir iş mi? Bunlar Yüce Allah'ın iradesiyle yapılmıyor mu? Ayın, güneşin, yıldızların, göğün döndüğü, gece gündüzler bu hallar o tebarek mübarek Allah'ın kurgusu, iradesiyle oluyor. Kendi kendine olan bir iş var mı hiç?
Bunu düşünüp de aklınızı başınıza alıp düşünüp derinden tefekkür edip o Rabbinize şükretmez misiniz? Buyuruyor. Arkası devamı. Ve ibâdur rahmanüllezîne yemşûne alel ardı hevnen ve izâ khâtebehumul cahilûne gâlû selâmâ. Bu yaratılış ibret ve alametleri Yaradan Rahman'a inanıp bunu tefekkürle düşünenlerin var olduğunu haber veriyor. Yeryüzünde Rahman'ın diyor öyle kulları var ki ve ibâdur rahmanüllezîne yemşûne alel ardı, gönül enginliğiyle, adl, adalet, doğrulukla halkın arasında gezerler, dolaşırlar. Onlardan hiçbir karşılık menfaat beklemeyerek onları igaza çalışırlar, irşada çalışırlar. Nefsin, şeytanın bendi tuzağından kurtarıp Allah'a yöneldirler. Ve ibâdur rahmanüllezîne yemşûne alel ardı hevnen. Geldik fasıklara, cahillere. Ve izâ kâtebehumul cahilûn. Nefsin, şeytanın bendinden kendini kurtaramayan, dersini, sabahını şeytanla nefisten alanlar, o cahiller de Allah'ın bu met ettiği, Rahman'ın met ve sena ettiği sultan kullarının aleyhinde konuşurlar. Dedikodu yaparlar, buğuz yaparlar. Cenab-ı Hak haber veriyor. Ve ibâdur rahmanüllezîne yemşûne alel ardı hevnen ve izâ khâtebehumul cahilûn. Cahiller de bunların hakkında kötü kötü, anlamsız manelerde kitapta bulunurlar. Gıybet yaparlar, buğuz yaparlar. Bu Cenab-ı Hakk'ın met ve sena ettiği sultan kulları hakkında konuşan cahillerle karşılaştıkları zaman ne yaparlar? Onu haber veriyor. Kâlû selâma.
Ne var yani aramızda bir geçemeyecek bir şey mi var? Yok. Ne var? Aramız sakin, selamettir. Geçerler, vazifelerine devam ederler. Üstüne durmazlar. Cenab-ı ALLAH'IN meth ve sena ettiği o sultan kullarım diyor. Gönül enginliği, doğruluk, artı adaletle gezerler. Her taş atanlarla uğraşmazlar. Rast gelirler, aramızda bir şey yok ya, ne uğraş yok, selametlik derler, geçerler. Onlar dersini Cenab-ı Hak'tan alıyorlar. Cahiller de nefsinden, şeytandan ders alıyorlar. Hedefler ayrı. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhu için diğer ahirete geçmiş enbiya, evliya, mümin, müminat, kafir, ehli iman ruhları için. Hazreti Şeyhimiz, Ustazımız Hacı Bilal Muhammed Nadir Hazretleri Efendimizin ruhu için, Pirimizin ruhu için, Şeyhimizin ahirete irtihal eden hanım ve evlatlarının, anne babalarının ruhları için, burada bulunan cemaatimizin, kardeş bacılarımızın, bizlerin ahirete göçmüş olan analarımızın, babalarımızın, kardeş bacılarımızın, evlat ve ezvac, akraba ahbaplarımızın cümlesinin birlikte ruhları için lillahi Fatiha.